Dünya üzerinde birçok medeniyetin mitinde Nuh Tufanı hadisesinin geçmesi nasıl İslam'ı ispat ediyor? Bu videomda sizlere bunu anlatacağım. Şimdi sırasıyla birçok mitte Nuh Tufanı'na benzer hadiseler nasıl anlatılıyor ona bakalım. bir. Sümer mitolojisi, Atrahasis ve Gılgamış Destanı. Sümer ve Babil mitolojisinde Nuh aleyhisselama benzeyen figür Utnapiştim veya Ziusudra'dır. Bu hikayede tanrılar insanları yok etmek için büyük bir tufan gönderir. Ancak Utnapiştim'e bir gemi inşa etmesi ve içine ailesini, çeşitli hayvanları ve bitkileri alması söylenir. Gemi, tufandan sonra Nisir Dağı'na oturur. iki. Yunan mitolojisi Deukalyon ve Pyrrha. Yunan mitolojisinde tufan hikayesi Deukalyon ve eşi Pyrrha ile anlatılır. Zeus, insanları cezalandırmak için büyük bir sel gönderir ancak Deukalyon ve Pyrrha bir gemi yaparak bu felaketten kurtulur. Sel suları çekildikten sonra Parnassos Dağı'na çıkarlar ve insan soyunu yeniden başlatırlar. üç. Hindu mitolojisi, Manu'nun tufanı. Hindu mitolojisinde Manu adlı bir bilge, büyük bir selden kurtulan ilk insandır. Tanrı Vishnu bir balık formunda Manu'yu uyarır ve ona bir gemi yapmasını söyler. Manu gemiye tüm canlı türlerinin örneklerini alır ve tufandan kurtulur. dört. İskandinav mitolojisi, Bergelmir ve Ymir. İskandinav mitolojisinde dev Ymir'in ölümüyle dünya sular altında kalır. Ancak Bergelmir ve eşi büyük bir tekne ya da sandık içinde kurtulur ve insan soyunun atası olurlar. beş. İnka mitolojisi, Viracocha. İnka mitolojisinde Tanrı Viracocha, insanların kötü davranışlarını cezalandırmak için bir tufan gönderir. Tufandan kurtulanlar bir gemi veya büyük bir sığınak içinde hayatta kalır ve yeniden insan soyunu başlatır. Bazıları Nuh tufanının kaynağı vahiy değil, Sümer medeniyetidir diyor. Oysa Nuh tufanı hem İnka, hem Hint, hem İskandinav, hem de Antik Yunan medeniyetinde geçiyor. Sümer medeniyeti ile İnka medeniyeti arasında koskoca Atlas Okyanusu olması bile bu iddiayı gülünç yapmaya yeter. Çünkü aralarında bu kadar uzaklık olan iki medeniyet arasında bilgi akışı hele o çağda imkansızdır.
Madem tüm insanlık Nuh tufanı ile helak oldu, o halde Hazreti Nuh ikinci bir Adem aleyhisselam gibidir. Madem tüm insanlık Hazreti Nuh'tan tekrar türedi, o halde böylesine büyük Nuh tufanının izlerine birçok medeniyetlerde rastlanılması lazımdır. Çünkü tüm insanlar Nuh'un soyundan geliyor ve her nesilde ataların efsanevi olayını nesilden nesile anlata durur. Nuh tufanı gibi bir olayın unutulması mümkün müdür? Böylesine büyük bir olay elbette sonraki nesilde efsaneleşmesi elzemdir. O halde birbirinden kopuk olan İnka, Yunan, Hint, Sümer ve İskandinav medeniyeti gibi birçok kavimde Nuh tufanının geçmesi, Kur'an'daki Nuh tufanı kıssasını yeterince ispat eder.